Türk askeri Gazze'ye gidecek mi? Tüm dünyanın gündemindeki soruya Trump'tan yanıt geldi. ABD Başkanı Donald Trump, Türkiye'nin Gazze'de kurulan uluslararası istikrar gücüne katılımı konusunda Erdoğan ile çok iyi bir ilişkim var. Bu konuyu Netanyahu ile konuşacağız. Bence bu iyi bir şey değerlendirmesi yaptı. İşte günün öne çıkan diğer başlıkları. Türkiye şehitlerine veda etti. Yalova'da terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonda şehit olan 3 polis memuru için Yalova Emniyet Müdürlüğü'nde tören düzenlendi. Şehitler kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Türkiye bu yıl kaydedilen 53.262 depremle saatte 6 kez sarsıldı. Bugün de 146 depremin olduğu anlamına geliyor. Bu sabah 21 ilde terör örgütü DAEŞ'e yönelik eş zamanlı operasyonlarda 357 şüpheli gözaltına alındı. Uyuşturucu soruşturması kapsamında tutuklanan Mehmet Akif Ersoy etkin pişmanlıktan faydalanma talebinde bulundu. Ersoy bugün tekrar ifade verdi. Futbolda bahis soruşturması kapsamında gözaltına alınan eski Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçundan sevk edildiği hakimlikçe tutuklandı. Kışın kendini göstermeye başlamasıyla yurdun birçok kesiminde kar yağışları başladı. Yurdun doğu kesimleri kara teslim oldu. Uzmanlar İstanbul'da kar yağışının beklenmediğini ancak Perşembe ve Cuma havanın eksi derecelere düşeceğini söyledi.